Sinyalimizi verelim. Paralel park yapacağız. Bir insan geçecek kadar boşluk bırakıyoruz dubalarla aramızda. Şu 7 numaraya girelim. Şu 7 numaraya geçtik ve durduk. Ne yapıyoruz? Sağ sinyalimizi verdik. Dörtlümüzü yakıyoruz önce. Geri vitesi alıyorsun. Süper. Şu mesafeyi de ben bir göstereyim. Bu önemli çünkü. Araçla dubalar arasında bir insan geçecek kadar boşluk var. Evet, biz şuraya gireceğiz. Biraz önce çektim. Şimdi geri vitesi aldık. Dörtlümüzü yaktık. İlk işimiz ne? Zaten düz bir şekilde de durduk. Gözüküyor. Aracımız düz. Düz bir şekilde geleceksin. Kelebek camımıza dubamızı ayarlayacağız. Kelebek camımız hangisi? Çekeyim şöyle. Şu. Üçgen bir şekilde çıtası var. Şu kamerada gözüken. Sen ayarla. Seni sonra tekrar çekeriz. Geldim içine. Tamam. Hangisi? Şu duba. Yani şu değil. Şu. Yola yakın olan. Ya bize yakın olan duba. Onu çekebilir misin? Bir saniye. Bir dakika. Şöyle. Sen senin açından çeker misin? Nasıl gördün? Tamam. Bir saniye. Süper. Sonra ne yapıyoruz? Tam sağ. Sonra sol aynana bakıyorsun. Arkadaki birinci duba değil, ikinci dubayı görür görmez duruyorsun. Yani kaldırıma yakın olan duba. Evet, şu dubayı gördük arkada. Kaldırıma yakın olan dubayı gördük. Şeyden de çekebilir misin? Aynandan. Nasıl gördün ki senin açından?
Evet.
O şekilde mi gördün?
Evet. Tam böyle.
Tamam. Yani ilk duba değil, ikinci dubayı, kaldırıma yakın olan dubayı görür görmez durdun. Sonra 1,5 yapıyoruz. Bu 1,5 nasıl? Gösterelim. Şurada bir yazı var, airbag yazısı. Bunu iki kere okuyorsun. Ya da bir saniye T de diyebiliriz. Şöyle bir T. Nasıl aklınızda tutarsanız. Biz genelde airbag diyoruz. Yarım. Bu da tam. Tekrar yapalım. Çünkü bilmeyen arkadaşlar öğrensin. Airbag yazısını iki kere okuyorsun. Bir kere okudun. Bir kere daha okudun. Süper. Tamam. Şimdi ne yapıyorsun? Geri geri geliyorsun. Gel bakalım. Şimdi şu duba aynamızın arkasında değil mi? Bariz belli senin açından. Duban aynanın tam şu arka kısmına düşecek. Aynanın gerisinde daha doğrusu. Biraz önce tam şey olmadı.
Evet, aynanın arkasına düşüyor. Biraz daha gel. Tamam. Süper değil mi? Senin açından çeker misin?
Gözükmüyor. Evet, tam arkada.
Aynanın şu kısmın arkasına düştü değil mi? Süper. Sonra ne yapacağız? Tam sol. Sol. Tam sol yaptın. Aynanı indirebilirsin. Bunu indirmek önemli arkadaşlar. İndirin ki tekerimizi görelim. Sarı çizgiyi, kaldırımı hepsini görüyorsun değil mi? Amacımız sarı çizgiye değdirmek iki tekeri de. Şu an değiyor mu? Değiyor. Şu an nasıl? Çapraz duruyor değil mi teker? Kaldırımla paralel olduğunda duracağız. Yani tekerimiz kaldırımla düz, aynı hizada olduğunda duracağız. Şu an hala değil. Hala değil. Biraz daha. Biraz daha. Süper. Süper bir park oldu. Dışarıdan da çekelim. Paralel parkımız başarılı arkadaşlar. Evet, değdi. Diğer tekerimiz de değmiş. Şimdi gelelim çıkışa. Çıkışımızı nasıl yapacağız? YouTube'da bir arkadaşımız soruyordu yorumlarda. Çıkışı yapamıyorum. Birden fırlayıp gidiyoruz, karşı şeride taşıyoruz diye. Çıkışı öğretiyoruz. Bire aldın. Dörtlünü kapattın. Sola sinyalini verdin. Sol ayna kontrolünü yaptın. Omuz üstü bakışını da yap. Gelen giden var mı yok mu diye. Süper. Şimdi yavaş yavaş. Önce ne yapıyorsun? Yarım debriyaj yapıyorsun. Yarıda tutuyorsun. Bekle, acele etme. Yarıda tutuyorsun. Aracın titriyor değil mi? Gazla bir işin var mı? Yok. Direksiyon da tam solda. Böyle gidiyorsun. Freni bırak gitsin. Bırak, yok. Sakın direksiyonu şey yapma. Sağa doğru kırma. İşte bu hatadan dolayı birden çıktığınız için taşıyorsunuz. Amaç şu an birden çıkmayacaksınız. Ya sınavda kimse size bir şey demez yani neden birden çıkmadın diye. Acele etme bir saniye. Şimdi devam et. Aynen Dubai geçsin. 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 İyice geçsin. Biraz daha. Geçti ve durdun, tamam mı? Şimdi tam sağ yap. Yola da taşmamış oldun. Karşı şeride taşmadık. Şimdi tam sağ yaptın. Kontrol et arkayı. Gelen araçlar geçsinler. Tamam. Şu an çıkabilirsin. Şu mesafeyi de çek. Ne kadar geçmiş? Aynen. Dubai püf noktası burada zaten. Bak ne kadar? Bayağı geçti değil mi? Geçti. Tam sağ yaptın, çıkıyorsun şimdi. Arka tekerimiz de değmez zaten Dubai'ye. Evet. Değmedi, süper. Çıkış da bu şekilde. Yani çıkışı adım adım çıkacaksınız. Birden çıkmayacaksınız. Yarım debriyaj yapacaksınız. Frenliye frenliye çıkarak Dubai'yi geçecek. Zaten ne kadar geçtiği videoda gözüküyor. Ondan sonra tam sağ yapıp çıkacaksınız. Tabii çıkarken muhakkak sol aynanızı kontrol etmeyi ihmal etmiyorsunuz arkadaşlar.